Enerjide ihracat pazarını genişletmek isteyen Türkmenistan, doğalgaz ve petrol ürünleri üretiminde yılın ilk üç ayında yüzde yüzün üzerinde artış kaydetti. yirmi üç Nisan'da yapılması planlanan Kuala Lumpur Enerji ve Yatırım Forumu'na hazırlanan ülkede uzmanlar, elde edilen üretim verilerinin önemine değindi. Türkmenistan'ın enerji politikasını T R T'ye değerlendirdi.
Türkmenistan, Güneydoğu Asya ülkeleri ile Türkistan coğrafyası arasında yirmi üç Nisan'da enerji köprüsü olacak Kuala Lumpur Enerji ve Yatırım Forumu'na hazırlanıyor. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'a Bakanlar Kurulu toplantısında bilgi veren Enerjiden Sorumlu Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Batır Amanov, söz konusu forum öncesinde doğalgaz ve petrol ürünleri üretiminde yılın ilk üç ayında yüzde yüzün üzerinde artış kaydedildiğini aktardı.
Türkmenistanyň iň bir iri bir tebigy gaz gorlarynyň biri bolan gaz käni bolup çig malyň mukdary taýdan, hili taýdan özüne mümkinçilik bar.
Türkmenistan'ın en büyük doğalgaz rezervlerinden biri olan ve gaz kalitesiyle dikkat çeken Gılganış doğalgaz sahasında ve diğer alanlarda üretim miktarı her geçen yıl artıyor.
Şol mümkinçilikler Türkmenistan islendik
Bu da Türkmenistan'ı enerji pazarında güvenilir bir ortak olarak ön plana çıkartıyor.
boýunça iri tebigy gaz geçirijileri çykarmaklykda.
Uzmanlar enerji arzı güvenliğinde Türkmenistan'ın doğalgaz kaynaklarının stratejik önemine dikkat çekti, Türkmen gazının Türkiye'den Çin'e kadar geniş bir yelpazeye gönderildiğini söyledi.
Bäş ýüzden gowrak gatnaşyjy garaşýar.
Dünyada dördüncü olan Türkmenistan'ın doğal gaz kaynakları Orta Asya'da stratejik öneme sahiptir ve bölgenin enerji güvenliğinin sağlanması için önemlidir. Halen Çin, Özbekistan, Afganistan, İran ile Türkiye'ye gönderilen Türkmen gazının yakın gelecekte Pakistan ve Hindistan'a gönderilmesi planlanmaktadır.
Türkiye ile imzalanan doğalgaz anlaşmasının ardından yönünü Güneydoğu Asya ülkelerine çeviren Türkmenistan, bölge ülkeleri ile enerji köprüsü kurmayı amaçlıyor.
Türkmenistan gaýtadan.
Türkmen Enerji Forumu, iki bin yirmi yılından bu yana Türkmenistan ekonomisine yabancı yatırım çekmek amacıyla uluslararası forumlar düzenliyor. Orta Doğulu yatırımcılar için iki bin yirmi üç yılında Dubai kentinde, Avrupa, Amerika ve Kanadalı yatırımcılar için iki bin yirmi dört yılında Paris'te T I F iki bin yirmi dört düzenledik. Bu yılda yirmi üç yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da T I F iki bin yirmi beş Uluslararası Forumu düzenliyoruz. Bu forumun, Türkmenistan ekonomisinin tüm sektörlerine yabancı yatırım çekmek için muazzam fırsatlar yaratacağına inanıyorum.
Türkmenistan doğalgaz ihracat kanallarını çeşitlendirmek istiyor. Bu nedenle Afganistan ve Pakistan üzerinden Hindistan'a uzanan yıllık otuz üç milyar metreküp kapasiteli Tapi doğalgaz boru hattı projesinin inşaatı devam ediyor.
And uh, Petronas will be the premium partner to Uh, I would like to uh, invite all my colleagues from the network uh, to just to join us in this event.
Bugüne kadar enerji alanında Türkmenistan'a yaklaşık on bir virgül yedi milyar dolar yatırım yaptık. Kuala Lumpur Enerji ve Yatırım Forumu ile Türkmenistan, Güneydoğu Asya ülkeleri ile Orta Asya arasında bölgesel entegrasyonun sağlanmasına katkı sağlayacak.
It is very important for Turkmenistan uh, government uh, to to be to have a presence of uh, many players in the, the oil and gas industry, so especially.
İşbirliği sürecimizin bu forum ile birlikte daha da ilerleyeceğine inanıyorum.
And